Çeşit çeşit renk renk mermerler İzmir'de görücüye çıktı.
İlki bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan Marble İzmir Doğal Taş ve Teknolojileri Fuarı yirmi dokuzuncu kez kapılarını açıyor. Fuara binin üzerinde firma katılıyor ve yüz binin üzerinde de ziyaretçi bekleniyor.
Yeraltı ve yerüstü kaynakları bu açıdan gerçekten çok zengin bir ülkeyiz. Dolayısıyla çeşitlilik ve rezerv açısından dünyada ilk üç içerisinde olan bir ülkeyiz. Bu kaynakları da biz çok güzel bir şekilde değerlendiriyoruz. İzmir Mermer Fuarı dünyada yapılan fuarlar arasında ilk sırada yer alan bir fuar.
Fuar sayesinde üretici firmalar çok sayıda ülkeden gelen müşterilerle bir araya geliyor.
Blok ihracatımız yine Çin başta olmak üzere yine ikinci ülke Hindistan ve işlenmiş malzemelerimiz de yine başta Amerika ve Avrupa ülkeleri ve yine Orta Doğu pazarlama departmanındaki çalışma arkadaşlarımız da canla başla dünyanın her köşesinde de e, taşlarını, ürünlerini e, satmaya gayret ediyorlar.
Tüm Mermer Doğal Taş ve Makineleri Üreticileri Birliği Başkanı Hanifi Şimşek, ülke ihracatına yaptıkları katkıya değindi.
Bizim bu pastadan, yani bu, bu dünyadaki bu doğal taş ve makinadan, bu pastadan en büyük payı almaya gayretin içerisindeyiz. Tabii ki biz ülkemize ihracat yapmak zorundayız. Her, her zaman şunu söylüyorum. Bakın sizler bu görevinizi yapıyorsunuz, bizler de bu işi yapıyoruz. Biz ülkemize, tekrar söylüyorum, çalışarak, gayret ederek, ihracat ederek, ihracat yaparak ülkemize hizmet ederiz. Dışarıdaki dövizi ülkemize getirerek ancak ülkemize bu şekil refah düzeyini yükseltebiliriz. Aksi halde bu olmaz. Hepimiz, senin cebindeki yüz lira, benim cebimdeki yüz lira, bu dönüp duruyor. Önemli olan dışarıdaki dövizi ülkemize getireceğiz. Ama tabii ki hedefimiz çok büyük. Burada rakam vermek e, belki bizi yanıltır. Ama tekrar şunu söyleyeyim. Dünyadaki bu pastadan en büyük payı almak.